İnsanoğlu yaratılışı gereği planlar kurar, hesaplar yapar ve geleceğini garanti altına almaya çalışır. Fakat Allah'ın gizli mesajlarından birincisi, tevekkül kavramının derinliklerinde saklıdır. Tevekkül, sadece Allah'a güvenmek anlamına gelmez. Aynı zamanda hayatın akışına teslim olmak ve Allah'ın takdirini kalben kabul etmektir. Bu gizli mesajın özünde kontrolü bırakmanın aslında gerçek kontrolü elde etmek olduğu yatar. Modern dünyada insanlar sürekli kontrol arayışındadır. İşlerini, ilişkilerini, sağlıklarını, geleceklerini kontrol etmeye çalışırlar. Ancak bu çaba çoğu zaman kaygıya, strese ve mutsuzluğa yol açar. Allah'ın birinci gizli mesajı gerçek huzurun tevekkülde olduğunu fısıldar. Tevekkül, tembellik veya pasiflik değildir. Aksine elinden geleni yaptıktan sonra neticeyi Allah'a bırakma sanatıdır. Bu aktif bir inanç biçimidir. Sebeplere sarılır, çaba gösterir ama kalbin asıl güveni Allah'tadır. Bu yaklaşım kişiyi hem dünyevi başarıda hem de ruhsal huzurda doruk noktasına taşır. Tevekkülün gizli gücü kişinin hayatında mucizevi değişiklikler yaratır. Kaygılar azalır, stres seviyesi düşer ve iç huzur artar. Çünkü artık omuzlarınızda tüm dünyanın yükü yoktur. Yapmanız gereken şeyleri yaparsınız ama sonucun sorumluluğu size ait değildir. Bu inanılmaz bir özgürlük hissi yaratır. Bu gizli mesajı anlayan insanlar hayatın zorluklarıyla karşılaştıklarında yıkılmazlar. Aksine her zorluğu Allah'tan gelen bir imtihan olarak görür ve sabredip devam ederler. Bu da onları daha güçlü, daha dirençli ve daha bilge kılar. Tevekkül, kişinin karakterini olgunlaştıran bir okuldur. Tevekkülün günlük hayattaki tezahürü, kişinin davranışlarında ve bakış açısında kendini gösterir. Artık her şeyi mükemmel yapmak zorunda değilsinizdir. Elinizden geleni yaparsınız ve gerisini Allah'a bırakırsınız. Bu hem performans kaygısını azaltır hem de daha samimi ve doğal bir kişilik geliştirir. Allah'ın bu birinci gizli mesajı kişinin hayatını kökten değiştirir. Çünkü hayata bakış açısı tamamen değişir. Artık her olay, her durum, her sonuç Allah'ın takdiri olarak kabul edilir. Bu kabul kişiyi mutsuz eden direnci kırar ve hayatla barışık olmayı sağlar. Allah'ın ikinci gizli mesajı şükrün dönüştürücü gücünde yatmaktır. Modern psikolojinin son yıllarda keşfettiği, İslam'ın bin dört yüz yıldır vurguladığı bir gerçektir bu. Şükür sadece Allah'a teşekkür etmek değil, hayatı algılama biçimini kökten değiştiren bir bilinç durumudur. Şükrün gizli gücü, kişinin dikkatini eksikliklerden ziyade sahip olduklarına yöneltmesidir. İnsan fitratı genellikle eksikliklere odaklanır. Olmayan şeyleri düşünür, sahip olmadıklarına üzülür. Bu da sürekli bir hoşnutsuzluk hali yaratır. Şükür bilinci ise bu döngüyü kırar ve kişiyi bolluk bilincine taşır. Şükrün nörolojik etkileri bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Şükür duygusunu yaşayan beyinde dopamin ve serotonin gibi mutluluk hormonları salgılanır.
Bu da kişinin ruh halini doğrudan etkiler. Şükreden kişi aynı olayları farklı gözle görmeye başlar. Zorluklarda bile bulunacak olumlu yanları fark eder. Bu gizli mesajın derinliklerinde Allah'ın kullarına verdiği nimetlerin farkında olmak yatar. Nefes almak, yemek yemek, su içmek, güneşin doğması, ailenin varlığı. Bunların hepsi o kadar doğal geliyor ki değerini unutuyoruz. Şükür bilinci bu sıradan görünen mucizaların farkına varmamızı sağlar. Şükrün gizli gücü kişinin enerjisini ve motivasyonunu da artırır. Minnettarlık duygusunu yaşayan kişi hayata daha pozitif bakar ve daha fazla çaba gösterir. Çünkü verilen nimetlerin kıymetini bilir ve bunları kaybetmemek için elinden geleni yapar. Şükrün sosyal ilişkilerdeki etkisi de büyüktür. Şükreden kişi çevresindekilere karşı daha anlayışlı ve sabırlı olur. Çünkü her insanın hayatında Allah'tan gelen bir hikmet olduğunu bilir. Bu da ilişkilerde daha derin bağlar kurmaya yardımcı olur. Allah'ın bu ikinci gizli mesajı, kişinin dünyayı algılama biçimini değiştirir. Artık hayat bir savaş alanı değil, nimetlerle dolu bir cennet bahçesi gibi görünür. Her sabah uyanmak, yeni nimetleri keşfetmek için bir fırsat haline gelir. Şükrün en güçlü yanı, kişiyi Allah'a daha da yaklaştırmasıdır. Şükreden kul, Rabbini daha iyi tanır ve ona daha çok bağlanır. Bu da ruhsal gelişimde büyük bir ivme yaratır. Şükür, kalbin Allah'la kurduğu en güçlü bağlardan biridir. Allah'ın üçüncü gizli mesajı, sabrın derinliklerinde saklıdır. Sabır, çoğu kişi tarafından pasif beklemek olarak algılanır. Oysa İslam'daki sabır kavramı aktif bir direnç ve azim halidir. Bu gizli mesaj, sabrın aslında kişiyi güçlendiren ve olgunlaştıran bir hazine olduğunu gösterir. Sabrın gizli gücü, kişinin zorluklarla karşılaştığında yıkılmak yerine güçlenerek çıkmasını sağlar. Her zorluk, karakteri pekiştiren bir fırsat haline gelir. Ateş altını nasıl saflaştırır ve değerli kılarsa, sabır da insanı olgunlaştırır ve değerli kılar. Bu gizli mesajın özünde Allah'ın kullarını imtihan etmesinin hikmetli olduğu yatar. Her zorluk, kişinin potansiyelini ortaya çıkarmak ve daha güçlü bir karakter geliştirmek için verilir. Sabır, bu imtihanları başarıyla geçmenin anahtarıdır. Modern hayatın hızlı temposu insanları sabırsızlığa itiyor. Her şeyi hemen istiyoruz, anında sonuç bekliyoruz. Bu da sürekli bir gerginlik ve hoşnutsuzluk yaratıyor. Sabrın gizli mesajı, gerçek başarının zaman gerektirdiğini ve sabırlı olanın mutlaka kazanacağını söyler. Sabrın nörolojik etkileri de vardır. Sabırlı kişilerin beyninde dürtü kontrolü ve karar verme ile ilgili bölgeler daha gelişmiştir. Bu da onları daha bilinçli ve akıllı kararlar vermeye yöneltir. Sabır, akıl ve kalp arasında denge kurarak kişiyi olgunlaştırır. Allah'ın bu üçüncü gizli mesajı, kişinin hayatındaki her gecikmenin aslında bir hikmet olduğunu gösterir. Belki de hazır değilsinizdir. Belki de daha büyük bir nimet için beklemek gerekiyordur. Sabır, bu hikmetleri görebilme yetisi kazandırır.
Sabrın en güçlü yanı, kişiyi Allah'a daha da yaklaştırmasıdır. Sabırlı kul, Rabbinin takdirini kabul eder ve ona güvenir. Bu güven kalbin huzurunu ve sükunetini getirir. Sabır, imanın olgunlaşmasının göstergelerinden biridir. Sabır, sadece zor anlarda değil, güzel anlarda da gereklidir. Nimete karşı sabır, kişiyi şımarmaktan ve nankörlükten korur. Bu da karakterin dengeli ve istikrarlı olmasını sağlar. Sabır, hayatın her anında gerekli olan bir erdemdir. Allah'ın dördüncü gizli mesajı, dua ve münacatın gerçek boyutunda saklıdır. Dua, sadece istekte bulunmak değil, Allah'la kurulan en samimi iletişim biçimidir. Bu gizli mesaj, duanın kişiyi nasıl dönüştürdüğüne ve hayatında nasıl mucizeler yarattığına dair derin sırları barındırır. Duanın gizli gücü, kişinin iç dünyasını değiştirmesinde yatar. Dua eden kişi kendini Allah'ın huzurunda hisseder ve bu da ruhunda büyük bir huzur yaratır. Modern psikolojinin meditasyon dediği şey aslında İslam'da dua ve zikir olarak yaşanmaktadır. Bu gizli mesajın derinliklerinde Allah'ın kullarıyla kurduğu özel iletişim kanalı vardır. Dua, kişinin doğrudan yaratıcısıyla konuşabilmesinin mucizevi yoludur. Bu, insanoğlunun sahip olduğu en büyük imtiyazlardan biridir. Duanın nörolojik etkileri bilimsel olarak da kanıtlanmıştır. Dua eden kişinin beyninde stres azaltan ve mutluluk veren hormonlar salgılanır. Aynı zamanda dua sırasında beynin farklı bölgeleri aktif hale gelir ve bu da zihinsel netliği artırır. Allah'ın bu dördüncü gizli mesajı, duanın sadece istekte bulunmak değil, aynı zamanda Allah'a yakınlık kurmanın bir yolu olduğunu gösterir. Dua eden kişi Rabbinin rahmetini, merhametini ve büyüklüğünü hisseder. Bu da kalpte derin bir maneviyat geliştirir. Duanın gizli gücü, kişinin bakış açısını değiştirmesinde de görülür. Dua eden kişi, problemlerini Allah'ın karşısında ifade ederken aslında onları daha objektif bir gözle görmeye başlar. Bu da çözüm odaklı düşünmeyi geliştirir. Münacatın özel boyutu, kişinin en samimi anlarında Allah'la baş başa kalmasıdır. Bu anlar, ruhun en derin ihtiyaçlarının karşılandığı, kalbin en gizli sırlarının paylaşıldığı anladır. Münacatın bu gizli boyutu, kişiyi ruhsal olarak besler ve güçlendirir. Duanın kabul olma süreci de gizli bir hikmet barındırır. Bazen dualar hemen kabul olur, bazen gecikmeli olarak, bazen de hiç beklemediğimiz şekilde kabul olur. Bu süreç, kişiyi sabır, tevekkül ve Allah'a güven konusunda eğitir.
Allah'ın beşinci gizli mesajı, tövbe ve istiğfarın yenileme gücünde yatmaktadır. Modern psikolojinin yeniden başlama dediği kavram, İslam'da tövbe olarak bin dört yüz yıldır yaşanmaktadır. Bu gizli mesaj, kişinin geçmişindeki yüklerden kurtulup tamamen yenilenmesinin sırlarını barındırır. Tövbenin gizli gücü, kişinin kendini affetmesini sağlamasında yatar. Çoğu insan, geçmişindeki hatalarının psikolojik yüküyle yaşar. Bu yük, kişinin potansiyelini kısıtlar ve mutluluğunu engeller. Tövbe, bu yükü omuzlardan indiren ilahi bir rahmettir. Bu gizli mesajın derinliklerinde Allah'ın sınırsız merhametinin göstergesi vardır. En büyük günahları bile bağışlayan bir Rabbin varlığı, kişiye sınırsız bir umut ve motivasyon verir. Bu, kişinin kendini geliştirme konusunda cesaretlenmesini sağlar. İstiğfarın gizli boyutu sadece bağışlanma istemek değil, aynı zamanda kişinin kalbini temizlemesidir. Her istiğfar kalpteki kiri temizler ve yerine nur koyar. Bu da ruhsal olarak arınma ve yenilenme yaratır. Tövbenin nörolojik etkileri de vardır. Tövbe eden kişinin beyninde suçluluk ve utanç duygularını azaltan kimyasal değişiklikler olur. Aynı zamanda özgüven ve self-esteem artırıcı hormonlar salgılanır. Allah'ın bu beşinci gizli mesajı kişinin her an yeniden başlayabileceğini gösterir. Geçmişiniz ne olursa olsun şu anki tercihiniz geleceğinizi belirler. Tövbe bu yeni başlangıcın kapısını açan anahtardır. Tövbenin sosyal boyutu da önemlidir. Tövbe eden kişi başkalarını da bağışlamayı öğrenir. Çünkü kendisinin bağışlandığını bilen kişi başkalarının da hatalarını bağışlamada daha cömert olur. Bu da ilişkilerde büyük bir iyileşme yaratır. İstiğfarın gizli gücü kişiyi Allah'a daha da yaklaştırmasıdır. Her istiğfar kul ile Rab arasındaki bağı güçlendirir. Bu da maneviyatın gelişmesine ve imanın pekişmesine yardımcı olur. Tövbe ve istiğfar kişinin karakterini de olgunlaştırır. Hatalarını kabul eden ve bunlardan ders çıkaran kişi daha bilinçli ve dikkatli davranmaya başlar. Bu da kişisel gelişimde büyük bir ivme yaratır. Allah'ın altıncı gizli mesajı, zikir ve tesbihinin ruhsal boyutunda saklıdır. Modern dünyada mindfulness ve meditasyon denen kavramlar, İslam'da zikir olarak yüzyıllardır yaşanmaktadır. Bu gizli mesaj, zikrin kişiyi nasıl dönüştürdüğüne ve hayatında nasıl mucizeler yarattığına dair sırları barındırır. Zikrin gizli gücü, kişinin bilincini mevcut ana odaklamasında yatar. Modern hayatın karmaşası içinde zihin sürekli geçmişte veya gelecekte dolanır. Bu da kaygı, stres ve mutsuzluk yaratır. Zikir, zihni şu ana getirir ve huzur verir.
Bu gizli mesajın derinliklerinde Allah'ın isimlerinin ve sıfatlarının gizli etkileri vardır. Her isim, kişinin kalbinde farklı bir titreşim yaratır. Bu titreşimler ruhun farklı boyutlarını aktive eder ve kişiyi ruhsal olarak besler.
Tesbihinin gizli boyutu, kişinin Allah'ın büyüklüğünü kavramasında yatar. Her tesbih, kişiyi egodan uzaklaştırır ve Allah'ın huzurunda küçüklüğünü hissettirir. Bu da tevazu ve alçak gönüllülük geliştirir.
Zikrin nörolojik etkileri bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Zikir sırasında beynin farklı bölgeleri aktif hale gelir ve bu da zihinsel netliği artırır. Aynı zamanda stres azaltan ve mutluluk veren hormonlar salgılanır. Allah'ın bu altıncı gizli mesajı, zikrin kişiyi Allah'a en yakın hale getirdiğini gösterir. Zikir eden kişi, Rabbinin sürekli yanında olduğunu hisseder. Bu da yalnızlık duygusunu tamamen ortadan kaldırır. Zikrin gizli gücü, kişinin enerjisini ve motivasyonunu da artırır. Zikir eden kişi, hayata daha pozitif bakar ve daha fazla çaba gösterir. Çünkü Allah'ın desteğini ve rahmetini sürekli hisseder. Tesbihinin ruhsal boyutu, kişinin kalbini temizlemesinde görülür. Her tesbih, kalpteki kiri temizler ve yerine nur koyar. Bu da ruhsal olarak arınma ve yenilenme yaratır. Zikrin sosyal boyutu da önemlidir. Zikir eden kişi, çevresindekilere karşı daha anlayışlı ve sabırlı olur. Çünkü Allah'ın rahmetini hisseden kişi, başkalarına da rahmetle yaklaşır. Allah'ın yedinci ve son gizli mesajı, tefekkür ve tedebbürün dönüştürücü etkisinde yatmaktadır. Bu gizli mesaj, kişinin sadece bilgi sahibi olmasının değil, aynı zamanda bu bilgiyi derinlemesine düşünmesinin ve içselleştirmesinin önemini vurgular. Tefekkürün gizli gücü, kişinin Allah'ın yaratılışındaki hikmetleri görebilmesinde yatar. Her yaratılmış varlık, her olay, her durum Allah'ın sınırsız hikmetinin bir tezahürüdür. Tefekkür eden kişi bu hikmetleri görmeye başlar ve hayata bambaşka bir gözle bakar. Bu gizli mesajın derinliklerinde Kur'an'ın ve hadislerin sadece okunacak metinler değil, aynı zamanda derinlemesine düşünülecek hazineler olduğu gerçeği vardır. Tedebbür, bu hazinelerin kapısını açan anahtardır. Tefekkürün nörolojik etkileri büyüktür. Derin düşünme, beynin farklı bölgeleri arasında bağlantıları güçlendirir. Bu da yaratıcılığı, problem çözme yetisini ve zihinsel netliği artırır. Allah'ın bu yedinci gizli mesajı, bilginin hikmete dönüşmesinin sırlarını barındırır. Sadece bilgi sahibi olmak yeterli değildir, o bilgiyi hayata uygulamak ve ondan dersler çıkarmak gerekir. Tefekkür bu dönüşümü sağlar.
Tedebbürün gizli boyutu, kişinin Kur'an'la kişisel bir bağ kurmasında yatar. Her ayet, kişinin kalbinde farklı bir etki yaratır. Bu etki, kişinin ruhsal gelişimini hızlandırır ve Allah'a yakınlığını artırır. Tefekkürün gizli gücü, kişinin hayatındaki olayları doğru okuyabilmesinde görülür.
Her olay, Allah'tan gelen bir mesaj, bir ders, bir imtihan veya bir nimettir. Tefekkür eden kişi bu mesajları anlayabilir ve ona göre davranabilir.
Bu gizli mesajın en güçlü yanı, kişiyi sürekli öğrenen ve gelişen bir birey haline getirmesidir. Tefekkür eden kişi her deneyimden ders çıkarır ve sürekli kendini geliştirir. Bu da kişisel gelişimde büyük bir ivme yaratır. Tedebbürün ruhsal boyutu, kişinin Allah'ın kelamıyla derin bir bağ kurmasında görülür. Kur'an'ı tedebbür eden kişi her okuyuşunda yeni anlamlar keşfeder. Bu da iman ve bilginin sürekli derinleşmesini sağlar. Allah'ın bu yedi gizli mesajı kişinin hayatını tamamen dönüştürme gücüne sahiptir. Tevekkül, şükür, sabır, dua, tövbe, zikir ve tefekkür. Bu yedi anahtar kişiyi Allah'a yaklaştırır ve hayatını anlamlı kılar. Bu mesajları anlayan ve yaşayan kişi gerçekten de artık aynı kişi olmaz. Çünkü Allah'ın rahmetine ve hikmetine açılmış bir kalp sonsuz bir dönüşüm potansiyeli taşır.